Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü.
Olmadı bir daha.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kuzenim.
Ben Nursena. <laughs> Beş oldu beş.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü.
Ben Nursena.
Kuzenimle birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekeceğiz. İnşallah eğlenceli ve güzel bir video olur ve siz de izlerken eğlenirsiniz. O zaman hadi videoya
Başlayalım. Çok korkuyorum şu an.
Yani ben daha çok korkuyorum. Bu bunun işine yarayacak. Daha, benim şeylerim daha çok biliyor. Daha çok biliyorsun.
E bilseydim. Bilseydim. Hadi.
Neyse başlıyorum. Birinci soru. En sevdiği kız arkadaşının ismi. Yani ikimizin de çok sevdiği sağlam dostlarımız var yani. Böyle değişmeyen yıllardır değil mi? Benim de özellikle yani çocukluk arkadaşlarım. Ama bir tane yazmak zorunda olduğumuz için yazacağız şu an. Ayyüce.
Dicle.
Benimki doğru mu?
Ayrıca doğru. Ayrıca doğru ama bir sürü böyle beş altı tane falan benim çok yakın kız arkadaşım var. Ee, hiçbirinin arasında seçim yapamam ama ben birini yazmak zorunda olduğum için Ayrıca yazdım. Onu da çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum.
Benimki Dicle'yi gerçekten çok severim. Buradan değil mi? Öpelim. Öpücük yolluyoruz. Çok seviyoruz. Dicle benim çok yakın arkadaşım. Gerçekten dostum yani. Çok severim kendisini. Ama e, yani böyle bir tane gerçekten böyle yıllardır yıllardır yani değişmeyen ailece görüştüğümüz yani böyle öpöz kardeşim gibi bir isim var yani. O da Ceren.
Aa, evet.
<laughs> Yani beni tanıyan herkes bilir.
Evet ben gel
dört beş tane çok samimi dostum, güvendiğim insanlar. He, yani hepsini de eşit seviyorum. Ceren'i, onları hepsini eşit seviyorum.
Ceren abladan özür dilemek <laughs> istiyorum.
<laughs> Ceren <laughs> geldiğin zaman artık ne yaparsın Nursena'ya bilemiyorum.
Gerçekten aklıma gerçekten aklıma gelseydi direkt Ceren ablayı yazardım cidden. Bir an böyle aklımdan uçtu.
Kıvırıyor. İnanma Ceren, inanma bunlara, inanma.
Hayır.
<laughs> Dicle'yi de öpüyoruz. O da o kişilerin arasında bir isim. En sevdiği meyve.
Çilek diyorum. Ama artık artık en sevdiğim meyve mi onu bilemiyorum bu kurt olaylarından sonra.
<laughs> Anana.
Çilek değil derse de yalan söyler.
Anana mı? Çilek.
Evet. Ananas benimki de doğru.
Evet. Hangi huyunuzu hiç sevmez? Ani tepkilerimi, böyle aniden parlamalarımı pek <laughs> sevmez.
Bu da e, bazen tepki gösterilmesi gereken şeylere tepki göstermememi sevmez diye düşünüyorum.
Tepkisiz bir insan. O tepki vermedikçe de ben ona sinirlenirim.
Geçelim.
Geçiyoruz. Ee, hayattaki en büyük korkusu.
Ailesine, sevdiklerine bir şey olması. Yani onlardan birini kaybetmesi.
Ben yalnız kalmak dedim ama cevabım bu olmadığına eminim. Yani hiçbir şey gelmediği için aklıma.
Niye yazdın o zaman?
Hiçbir şey gelmediği için aklıma bunu yazdım. <laughs> Ne peki?
Sence yalnız kalmak benim umurumda mı?
Hayır değil zaten, hayır diyorum.
Yani en büyük korkum benim de sevdiklerime bir şey olması olabilir. Karanlıkta, kapalı alanda tek başıma kalmak. Çok korkuyorum. Klostrofobi mi deniyordu ona?
Hı hı, kapalı alan.
Evet, ondan da çok korkuyorum. Geçiyoruz. Bir lakabı var mıydı? Varsa neydi?
Süslü.
Pelin Su. <laughs> Doğru değil mi?
Evet doğru.
Doğru.
Benimki?
Doğru.
Doğru.
Pelin Su ama e, bunu gerçekten yeni öğrendiğim bir şey. Çünkü biz onun <laughs> tam zıt anlamlısını ailede, sülalemizde, ailemizde Nursena'ya söyleriz. Ama arkadaşları böyle bir lakap takmış. Soruda okuldaki hani e, lakabı olduğu için Pelin Su yazdım ama bizim lakabımız farklı. <laughs> Tam zıttı. Ama.
Zaten çok yakın arkadaşlarım da böyle çok tanıdıktan sonra çok da penisi olmadığımı görüyor bir süre sonra.
Yani neye dayanarak Pelin Su diyorsunuz? <laughs> Öpeyim.
Bir dakika. Dön dön <laughs> kafanı. Görünmüyor.
En sevdiği film türü. Olaylı soru.
Yazacağım. Yazacağım.
Kalemim Yo.
Bu arada bilemedin. Bilemedin. Söylüyorum, romantik komedi benimki.
Bir saniye tokatlayıp geleceğim. Romantizmden nefret eder. Alakası bile yok.
Ama Amerika'nın oyunları.
Amerika, Amerika'nın oyunları. <laughs> Romantik izlediğim bir film. Film.
Bu konuda sabaha kadar iddialaşabilirim. En çok izlediği tür korku. En sevdiği romantik.
Hayatım boyunca toplam belki bir film falan izlemişimdir. Sana bilim kurguyu yok diyeceğine emin olduğum için aksiyon gerilim yazdım. Onu da kabul etmedi. Bu soru kesinlikle tarafıma oynanmış bir oyundur.
Asıl benim tarafıma.
<laughs> Kavga çıkacak videonun sonunda. <laughs> Geçiyoruz.
Geçiyoruz.
En sevdiği özelliğimiz.
Yine değil ama
Neyse ki biliyor.
kin beslememem olabilir.
Aşırı koruyucu olmam, yani düşkünlüğüm. Yani böyle aşırı sahiplenirim ben sevdiğim insanları. Ve Nursena da benim hayatım yani. Kardeşim.
Benim
Nursena'ya annesi bile yani böyle ah des, a dese onunla kavga ediyorum. Öyle değil mi? O yüzden bence o. Doğru mu?
benimki doğru mu?
Asla değil. Evet, kin tutmaz. Bu da sevdiğim özelliklerinden biri. Kesinlikle en sevdiğim özelliği bu kadar basit bir şey olamaz yani. Bu değil.
Benimki doğru mu onu söyle. Tamam.
Onu da seviyorum. Mesela orada mesela genel olarak hani insanlara çevresine karşı sevgi dolu olması.
Mesela.
Bana diyecek ki aynı şey düşkünüm Nursena diyecek. <laughs> Sen de en sevdiğim huyun cana yakın olman. İnsanlara karşı cana yakın olman. Senin ben de en sevdiğin şey ne?
Aşırı derecede güvenilir olması, aşırı sırdaş olması.
Aa,
O yüzden en sevdiğim bariz özelliğim bu olması gerekmez mi?
evet doğru. Bu gelmedi aklıma. Bir şey söyleyeceğim.
Benim bana tik koyacak. Kabul etmiyorum.
Hayır. Tik koymuyorum.
Kabul etmiyorum.
Hayır teyze.
Hayır. Hayır.
Teyze ablam mesela çok evet.
Soğuk nevale.
Ablam mesela çok yakın davranır. Birden böyle şey yapar.
Hak etmiyorlar ama. Kimse hak etmiyor.
Yani aynen böyle canım bir tane böyle konuşur. Ben uzak dururum. Mesela ablam da en sevdiğim huyu o.
Bana oraya çizik koyacak.
Yapmazsa da hayır. Hayır.
Ya bildim.
Yalan, yalan. Hayır.
En sevdiği ev işi.
Hiçbir şey sevmiyoruz bu arada ikimiz de.
Ay evet ya, ev işi hiç sevmeyiz.
Ama işte yine de en sevdiğimiz
Şu an sıkacağım tamamen. Yer silmek.
ütü. Ki doğru.
Ki kesinlikle doğru. Doğru mu? Geçelim. Hadi geçeriz. En sevdiği Türk dizisi.
Aa, düşünüyorum şu an Hakkı teyze.
Hayır. Hayır. Ya o kadar eminim ki imkanı yok. Yani buna hayır desin döverim onu. <laughs> O kadar. O kadar eminim.
Hercai.
Medcezir. Doğru mu?
Tamam. Medcezir doğru.
Doktorlar. Hadi anne söyle bakalım. Kaç sezon izledim doktorları?
Doğru da hiç aklıma
Bak doğru.
Benim de
benim
Yani doğru söylüyorlar.
gelmezdi.
Hercai'yi çok seviyorum. Mesela Hercai'yi oturup baştan sona bir daha izlemem şu an. Hala açıp açıp internetten izliyorum ve kaç kere izledim gerçekten bilmiyorum. O zaman <laughs> geçiyoruz.
Hadi geçelim. Ben geçeceğim öne inanıyorum.
En sevdiği makyaj malzemesi. <laughs> O kadar emin ki yanlış olduğuna.
Değilim. Aydınlatıcı. Bronzerla arasında gittim
Rimel, concealer. Göz altlarım da çok şiş benim. Çok torba torba. Mutlaka sürerim concealer.
geldim. Değil.
Nasıl değil? Değil. İmkanı yok.
Ruj. Çok ciddiyim ruj. Hiç yaşına bir şey söyleyeceğim.
Size bir şey söyleyeyim mi? En sevmediği şey ruj.
Ya, bak yakın arkadaşlarım bilir.
Az önce ne sürüş süreceğim diye yarım saat, yarım saat ruj aradı. Yarım saat.
Rimel hiç sevmem. Ya kirpiklerim zaten kısa ve kıvrılmıyor. Nefret ederim ki rimelden. Şu an rimel var. Gözüm yanıyor resmen. Bak çok yakın arkadaşım yazsın yoruma Allah aşkına. Ben rimelden nefret ederim.
Ayyüce yaz. Ece yaz. <laughs> Neyse hadi doğru sayalım bari.
Ruj yani. Hadi geç.
Yanlış biliyormuşum. <laughs> Geçiyoruz.
Geçiyoruz.
En sık alışveriş yaptığım mağaza.
Zara.
Bershka. Doğru bildi. Zara yani.
Plan bir. Stradivarius. Bunu burayı kırpabilir miyim?
Stradivarius. Stradivarius. Üçünden en çok hangisine giriyor desem Bershka'ya giriyor. Yalan mı?
Belki de kıyafetleri daha çok seviyorum aslında ama sürekli ama arkadaşlar plan bir.
Duydunuz. Duydunuz. Yanlışmış benim bildiğim. <clears throat> O zaman geçiyoruz.
Geçiyoruz. Birlikte en çok yaptığımız şey korku filmi izlemek.
Film seyretmek doğru.
Yani var. Bir fenomenle arkadaş olmak istesen kim olurdu? Fatma Nur Öztekin. Ne yazıyor? Damla Bilgiç. Doğru mu?
<laughs> Yanlış. Benimki doğru mu?
Benimki de. Sen, sen doğru bildin. Evet.
Bu arada gerçekten Fatma Öztekin'i çok seviyorum. Ama tanışmak istediğim kişi bir hakkım olduğu için.
Damla Altun mu?
Evet.
Hadi ya.
İkinci olarak kim yazarsın diye soracaktım.
Damla Altun.
Evet, kesinlikle o yani. <laughs> Fatma Nur'u, Damla'yı, Damla'yı koy, Damla'yı seçerim yani. <laughs> O zaman para mı, aşk mı, arkadaş ve aile, aynı seçenek bunlar.
Geçiyoruz.
Yoksa kariyer mi? Kesinlikle doğru bildim. Aşırı. Hassas noktası. Arkadaş ve aile.
Evet, o doğru bildi.
Aşırı düşün.
Ben kariyer dedim. Aşkla. Normalde bu, bu arada bunların hepsini seçer para hariç.
Anne sence? Hangisini seçerdim?
Aile.
Evet. Nedenini açıklayayım. Aile derdim çünkü ailenin içine aşk da benim için giriyor. Evet.
O da aile.
Sesli söyle.
O da aile.
Evet, o da ailemizden bir insan. Yani o da bizim ailemiz oldu artık. O yüzden onu aşktan değil aileden sayıyorum ben. Aile olmasa kariyer olsa mutlu olmam mesela. Aile olmayıp kariyer olsa. Ama kariyer olmayıp ailem yanımda olsa mutlu olurum.
Aynen.
Para ve kariyer en son yani. Evet arkadaşlar, annemin dediği <laughs> gibi, benim dediğim gibi. Kesinlikle arkadaş ve aile. Aile içinde olduğu için yani. Aşk da ailenin içinde olduğu için. Yanlış bildim. Ben doğru bildim.
Evet, hadi o zaman.
<laughs> Geçiyoruz.
İnsanlar bizi tanımadan önce hakkımızda ne düşünür? Bunu ab- ablam bilemez ama ben bilmiyorum. Ben de bilemem gibi geliyor. Mucize olsun da yanlış yazsın ya. Buraya yazmayayım da söyleyeyim bari. Tatlı kız diye düşünüyorlardır böyle herkese, az önce de söylediğim gibi herkese karşı cana yakın olduğum için.
Ya. Minno. Çok tatlı bir insan. Sarıl.
Ben değil sen. <laughs> Ben değil.
Ya.
Ne düşünüyorlar?
Yani genelde mesela hiç tanışmadığım insanlar şey der genelde. Ya çok aşırı cana yakınsın ama e, hani kendini beğenmiş havalı da görünüyor. Hani havalı, kendini beğenmiş değil de biraz havalı görünüyorsun dışarıdan bakınca.
Ama ama en çok cana yakın.
Havalı biri gibi görünüyorsun diyorlar. Ama hiç havalı mıyımdır?
Hayır değil. En çok cana yakın. Hiç de havalı gibi de görünmez.
Ya.
Cana yakın. Kabul et.
Tamam, kabul ediyorum.
Tamam.
Kendini beğenmiş. Yani böyle söylüyorlarmış onun için. Bence hiç alakası yok bu arada.
Evet. Egoist olduğumu düşünüyorlar.
Tanımadığı insanlarına karşı, yakınlarına karşı değil. Onlara karşı hep bir böyle geride durur. Cana yakın davranmaz. Bunu söylemiştik videoda zaten. İkinizin de doğru.
Evet arkadaşlar, şimdi hesaplıyoruz puanları. Ben yenildim birazcık.
Evet. on yedi sorudan on iki tane ben, dokuz tane de.
dokuz tane de ben. Nasıl ya? Çok az.
Çok az ya.
O zaman cezaya geçiyoruz.
Evet, cezaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Nursena kaybettiği için e, Nursena bir ceza verecektik.
Cezayı da ben istedim. O kadar emindim ki kazanacağıma.
Evet ve o cezayı da o belirledi. Başlıyoruz. E, vişne suyunu açıyorum. <laughs> Karıştırıyorum şimdi. Bunu göstereyim. Şöyle bir karışım oldu. Ay çok kötü kokuyor. Kokla.
Kusarsam <laughs> videonun ortasında. İşte tamam. İyi ben...
Midem bulan.
Susun.
Şunu iç. Neyse biz e, videoyu bitirelim. Hem şuraları toplayalım hem de midesi bulandı.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.
İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. Çekerken <laughs> çok keyif.
Çok keyif aldık. Özellikle sonunda müthiş keyif aldım ben.
Eğer beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı ve şuralardan bir yerlerden koyacağım abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.